Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz bu videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fener'in maçı var. Fenerbahçe tarihindeki en önemli maçlardan birisi bugün. Fenerbahçe'miz Benfica deplasmanında tur arıyor, Şampiyonlar Ligi vizesi arıyor. Şampiyonlar Ligi'ne kalabilmek için elinden geleni yapmaya çalışacak diyelim. Ve Fenerbahçe'mize bu maçta tabii ki de başarılar diliyorum. İnşallah yani sizlerin duası, bizlerin duası hepsi kabul olur. İnşallah Fenerbahçe'miz Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalır. Bunun haricinde ben şunu belirteyim arkadaşlar. Yani bugün takımımızdan tek ricamız Fenerbahçe'ye yakışır gibi oynamaları. Ben futbolculara ve Jose Mourinho'ya şu cümleyi kuruyorum. Şerefiniz varsa Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalırsınız. Hocam çok zor maç. Hocam şöyle maç. Hocam böyle maç. Ben onu bunu anlamam kardeşim. Bir maç. Bir maç Fenerbahçe'nin makus talihini baştan sona değiştirebilir. Bruno Lage'den Flash Kerem Aktürkoğlu açıklaması diyeyim. Bruno Lage Şampiyonlar Ligi playoff rövanş karşılaşması öncesinde kulübü hakkında konuşmuş, Fenerbahçe hakkında konuşmuş, açıklamalarda bulunmuş ki normal zaten açıklama yapması da gerekiyordu. Ve hedefimiz maçı kazanmak diyor ama inşallah kaybederler. Kadıköy'de iyi bir oyun sergilemişler. Bu performansımız devam edecek. Hedefimiz maçı kazanmak diyor. Valla benim gördüğüm Kadıköy'de iyi bir oyun falan sergilemediniz. Kadıköy'de korkak bir futbol oynadınız. Aman berabere bitsin diye çok uğraştınız. İnşallah yani Fenerbahçe turu geçen taraf olur. Diyor ki teknik direktör Fenerbahçe iyi bir takım, iyi bir Şampiyonlar Ligi takımı diyor. Ya Fenerbahçe iyi bir Şampiyonlar Ligi takımı demek aslında o takımın Şampiyonlar Ligi'ne kalması gerek demek. Ya bunu bu adamlar görüyor ama maalesef ülkemizdeki bazıları göremiyorlar. Biz yapı dediğimizde de gülüyorlar ama son gülen Fethullah, son gülen nasıl güler bakacağız. Çok yüksek nitelikli olan bir kadro, teknik direktörleri Şampiyonlar Ligi'ni iki kez kazanmış Mourinho. Stadyum içinde ve dışında birçok Fenerbahçe'ye karşı mücadele edeceğiz. Hedefimiz maçı kazanmak falan filan diyor. Şampiyonlar Ligi'nde Benfica üstündeki ekonomik etkisine de değinmiş. Şampiyonlar Ligi'nin dışında kalırsa finansal açıdan darbe alacaktır Benfica diyor. Yani kalmamız gerekiyor. Daima hedefimiz maçları kazanmak falan filan diyor. Teknik direktör Jose Mourinho'nun maçın hakemi Slavko Vincic'i övmesi hakkında kendisine yöneltilen bir soru olmuş. Ona da şu cevabı vermiş. Hani Dünya Şampiyonası'ndaki Chelsea maçını Vincic yönetmişti. Sorun teşkil edecek bir şey yok. Mourinho'nun övgüsü de bizim için sıkıntı değil. Yani bizim için övgüleri hak eden bir hakem Vincic cevabını vermiş. Ama bizim ülkemizde bazı kişiler farklı yorumlamıştı da. Kerem Aktürkoğlu Tondela maçında morali bozuk iddialarına Kerem bir yana tüm futbolcularımdan aram iyi diyor. Yani yüzü gülüyordu, takıma destek verdi diyor. Bunu diyen kişinin takımından. <laughs> Yani Orkun Kökçü koşarak ayrıldı. O da ayrı bir mesele. Top bizi de değilse defans yaparız. Blok olarak kompakt bir şekilde savunmamızı yapmamız gerekiyor. Gol için elimizdeki tüm imkanları değerlendireceğiz falan filan diyor. Rakibimize göre oynuyoruz diyor. Yani kolektif olarak iyi anlar yaşadık falan diyor. Wolves döneminde kadrosunda bulunan Nelson Semedo'ya da değinmiş. Nelson Semedo ile uzun zamandır görüşmüyorum açıkçası. Semedo ile Wolves takımından müthiş bir dönem geçirdik. Yarın mümkün olsa kendisi ve Jose Mourinho'ya tebriklerimi sunacağım diyor. İnşallah Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne kalır da kaldığı için tebriklerini sunarsın. Anderson Talisca da konuşmuş maç öncesinde. Yani hala ritim kazanmaya çalışıyorum diyor. Sezon öncesinde takımla olamadım. Çünkü sakatlığı vardı. En iyi şekilde hazırlanmaya çalışıyorum. Son maç benim için iyi geçti ama hala ritim kazanmaya çalışıyorum. Yarın bu stadyumda tur atlayabilmek için bu stadyuma gelecek tüm taraftarlarımıza desteklerini istiyorum diyor artık bugün. Herkesin tek odağı bu diyor. İlk maç iyi bir maç çıkarttık. Yani benzer maç olacağını düşünüyorum. İki tarafta iyi bir maç çıkarttıysa maç niye berabere bitti onu anlamıyorum. Hazırız diyor. Hazırlıklarımızı tamamladık. Zorlu bir oyundu. İstanbul'daki oyun çok zorlu bir oyundu. Detayları farklı olacak diyor. Fenerbahçe'yi temsil ediyorum ve Fenerbahçe ile mutlu olmak istiyorum diyor kısaca. Burayı da konuştuk. Geny Catamo'nun transferi çıkmaza girdi. Şimdi Sporting Lisbon Geny Catamo için Fenerbahçe ve Aston Villa'dan gelen teklifleri yeterli bulmadı diye bir haber var. Şimdi diyeceksin ki Mustafa Hocam, Jose Mourinho Geny Catamo için açıklamayı yaptı. Sen daha ne konuşuyorsun diyeceksin. Haklısınız. Haklısınız. A Bola'nın haberine göre yetersiz bulunmuş da şöyle olmuş da böyle olmuş. Ya bir şey söyleyeceğim. Fenerbahçe'nin 20 milyon avroluk, Aston Villa'nın 18 artı 2 milyon euroluk teklifini kabul etmeyen Lisbon'un diyor 24 yaşındaki sağ kanat oyuncusu için en az 25-30 istediğini söylüyor diyor. 93 maça çıkmış, 13 gol 10 asist kaydetmiş. Şimdi durum bu. Ben Jose Mourinho'ya gireceğim. <clears throat> Sağlı sollu, üstten alttan, kenardan yandan Jose Mourinho'nun konuşmalarına gireceğim. Niye gireceğim biliyor musunuz? Çünkü Jose Mourinho'nun konuşmalarında enteresan sırlar, yani enteresan detaylar saklı. Yani Portekiz basını Jose Mourinho'nun sözlerini aldı, baştan aşağıya çevirdi, sıkıntıya soktuğu bir şeyler yaptı. Yani transfer için ekstra çaba sarf edilmedi diyor. Hani bizim bu turu geçmemizi istemedi yönetim demeye getiriyor. Yani Mourinho'nun konuşmaları çok çok enteresan. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Kimisi taktik diyor. Mesela ben taktik olduğunu hala düşünenlerdenim. Kimisi diyor ki Ali Koç'tan kavgalarını artık yüzeysellikten çıkarttı. Herkes duysun istiyor. Yani kimisi başka bir şey diyor.
Yani onu diyor, bunu diyor. Mesela Hamdi Akın'ın açıklamalarına yarınki maçın kolay ya da zor olduğuna dair verdiği demeçler kendisini bağlar diyor. Kendisini şahsen tanımıyorum. Kulüpte yükselmek için söylemiştir bunları diyor. Yani Hamdi Akın'a çok enteresan sözler sarf etti Mourinho. Ki bence haklı da. Ya Hamdi Akın, sen niye rakibi gaza getiriyorsun? Niye böyle diyorsun de ki çok zorlu bir rakip. İnşallah elimizden geleni yapacağız falan de. Bir taraf ne diyor biliyor musunuz? Bir taraf diyor ki, yani bir taraf bunu söylüyor. Jose Mourinho diyor kendini kurtarmak için yönetime taş attı diyor. Bir tarafta diyor ki yönetim de kendini kurtarmak için Jose Mourinho'ya sanki çok kolay bir takımla karşı karşıyaymışız gibi bir izlenim uyandırıp rakibin, hani taraftarın gözünde bir şeyler yapmak istiyor diyor. Ben size şunu söyleyeyim. Jose Mourinho sizce ne yapmaya çalıştı? Hani gönderiler kısmında da anket olarak şey yaptım. Rakibi şaşırtıp rehavete sokmaya, bak bunlar karışmış diye. Tazminatını alıp gitmeye çalıştı. Ya da çalışıyorum. Ali Koç da kavgasını herkese duyurmaya çalışıyor. Adam doğruları konuştu. Hocam ben olsam ben de aynısını yapardım. Hangisini seçiyorsunuz? Ben onu merak ettim. Şimdi adam diyor ki tek hedefimiz var, kazanmak diyor. Kerem Aktürkoğlu'nun transferini düşünmüyorum diyor. Yani kulüp iki Benfica maçını eğer geçmemizi isteseydi bana şimdiye kadar transferler sağlardı diyor kısaca. Şimdiye kadar yapmadıklarına göre demek ki onlar da geçmemizi istemiyor diyor. Ben bunun haricinde bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Jose Mourinho yarın ya kazanacağız ya da penaltılarda kazanacağız demiş. Çıkarken ben başta inanmadım. Bu kadar konuşmanın üstüne, yönetimi eleştirmenin şunun bunun üstüne çıkıp da yani Jose Mourinho %100 yani ya kazanacağız ya da penaltılarla kazanacağız lafını söylüyorsa dalga geçiyordur dedim. Bakın şunu da söyleyeyim. Şimdi sevgili Samet Çayır'a buradan selamlar olsun. Samet Çayır bir şeyde bulundu. Uzunca bir yazı yazdı. Dedi ki Fenerbahçe transfer dosyası. Fenerbahçe'nin bu yaz birçok transfer potansiyeli maliyetinden daha çok ucuza bitirmesi dikkat çekti diyor. Bununla birlikte birçok Avrupa deviyle rekabete girdi. Oyuncular adeta kaçırmak zorunda kaldı. Bu da iyi bir iş diyor. Ha, transferlerin geç kalması dezavantaj doğru. Ve bu risk doğru. Ama Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne kalırsa <clears throat> aslına bakarsanız risk bertaraf edilmiş olacak diyor. Şimdi düşünüyorum, doğru. Jhon Duran 6 ay önce 77 milyon euro piyasa değeri görmüş. Al Nassr'a transfer olmuş. Yani kiralık getirmek bence büyük iş. Devin Özek futbolcuyu getirmek için uzun süre Kolombiya'da kaldı. Ya eskiler bilirler. Eski transferler de böyle oluyordu. Bence Manchester United'ın son anda İstanbul'a, yani araya girmesine rağmen İstanbul'a getirmek büyük işti.
Milan Skriniar. Haceliyor, Hacelmiyor. Hızır idi United, Hızır idi United olayı. 14 milyon euro daha ucuza bitirmek. Çünkü 20 istediler. Elit seviye bir oyuncu. İki transferin ikisi de benden geçer not aldı. Bazılarının kaskalladığına bakmayın siz. Onların kendi kaskallığı. Nelson Semedo. Wolverhampton'la sözleşmesi bitti. Premier Lig'den isteyenleri vardı. İki talip vardı hatta. Basına sızmadı. Bir anda geldi ve 1 milyon euro da indirimli geldi, biliyor musunuz? Archie Brown. Archie Brown 8 milyon euro bonservis sadece. Ve Milan özel jet göndermesine rağmen Fenerbahçe'de özel jet gönderip uçağı atlatıp getirtti. Ve bundan bu zoruna giden arkadaşlar dediler ki o sahinin aynısı dediler. Şimdi ne diyorlar? Yani söyleyeyim mi ne dediklerini? Şimdi ağlıyorlar. Daha çok ağlasınlar. Dorgeles Nene. Bayer Leverkusen, Leipzig devrede, birçok takım devrede. Fenerbahçe'yi seçti çünkü burada ileriye dönük işler yapacağının farkında ve ileride çok yüksek meblağlara satılması muhtemel bir isim. Ve yani Fanatiğe konuşan Avusturyalı gazeteci Philip Kessler, Nene için 20 milyon euro civarında bonservis ücretinin kelepir fiyat olduğunu bildirmiş diyor. Yani bu futbolcu bedavaya alındı demeye getiriyor. Edson Alvarez, bir şey söyleyeyim size, Fenerbahçe bir karakter transfer etti. Farkında değilsiniz. Tadic gibi bir karakter transfer etti. O zamanı gelince anlayacaksınız. Ya Borussia Dortmund Inter talibi. Yani Fenerbahçe'nin projesine ikna olup Jose Mourinho'ya yanına geliyorsa bir şeyler vardır. Bak demek ki sorun Jose Mourinho'da değildir. Transferin basına sızdırılmama konusu, Başkan Ali Koç, Devin Özek uyumu hepsi ayrı bir olaylar. Bak Ali Koç'a dikkat edin, basına sızmasın diye neler yapıyor. Haklı da. Ya basına sızdı mıydı ne oluyor biliyor musunuz? Fenerbahçe'nin talip olduğuna başka takımlar da talip oluyor. Almasalar bile adı aldı gibi oluyor. Ya dikkat edin. Mesela Jonathan David, Galatasaray 50 kere Jonathan David'i aldı değil mi sosyal medyaya göre? Hatırlıyor musunuz? Vlahovic 50 kere Galatasaray Vlahovic'i transfer etti. Ama nasıl olur hocam? Fenerbahçe bile alamadı. Sosyal medyaya göre aldı. Yani anlayın diye söylüyorum. Şimdi dünden beri Bissouma konuşuluyor. Yanlış anlamayın, ben diğer kanalda uzun uzadıya konuştum ama ya alsın Galatasaray. Ne yapıyorsa yapsın da biz almadık. Alamadık değil. Almadık. Demek ki bir şeyden dolayı almadık. Ama doğru karar ama yanlış karar. Ben bilemem onu. Ben hani fal bakmıyorum arkadaşlar. Doğru karar yanlış karar olduğunu ben bilemem. Siz de bilemezsiniz. Şimdi Geni Katamo ismi. Mesela bana çok mantıklı geliyor. Kerem geleceğine bu gelsin. Ben gençlerin hayranıyım.
Yani gençler gelsin isterim. Ama belki de Geni Katamı Fenerbahçe gelip hiçbir şey yapmayacak. Ben bilemem onu. Siz de bilemezsiniz. Ben Bissouma konusunda şunu söyleyeyim. Ndombele'de de aynı yangını yaptınız. Zaha'da da aynısını yaptınız. Sonuç ortada. Daha kötü olsun inşallah. Eğer bu transfer gerçekleşirse. Ve 25 istedikleri futbolcuyu 10 milyon euroya o da taksitle veriyorlarsa işin içinde çok ciddi iş vardır. Benden söylemesi. Yani Devin Özek, Ali Koç isimleri elinden geleni yapıyorlar. Bence de yanlış. Kerem Benfica maçından önce gelse, Benfica'ya karşı Kerem oynatabilseydik, yanlış anlamayın, adamlar da salak değil. En önemli 4. ya da 5. futbolcularını Fenerbahçe'ye hediye edemezlerdi. Kaldı ki 6. sıradaki futbolcu da ilk maçta kırmızı kart cezası durumuna düştü. Bu maçta oynayamayacak. Kaldı ki Kerem'i göndermiş olsalardı kanat oyuncusu alacaklardı. Fenerbahçe'de biraz işi geciktirerek hem Kerem'de tereddüt yaşamalarını sağladı hem onu almamalarını sağladı. Yani Fenerbahçe bir kişi eksik kalsa onları da bir kişi eksik bıraktı bir nevi. Düşününce mantıklı. Hani hamle mantıklı. Zamanlama yanlış. Edson Alvarez ismi. Hani gelecek, alışacak, şunu yapacak, bunu yapacak. Yanlış anlamayın. Bir Benfica maçında oynaması için bir futbolcunun ilk Benfica maçından en az 10 gün önce gelmesi lazım. Yani en fazla diyeyim 10 gün önce. 11 gün önce, 12 gün önce, 13 gün önce, 15 gün önce, 20 gün önce, 50 gün önce. Düşününce zor. Ha, transferde geç kalındığı doğru. Eleştirilsin. Ama sonuç neden? Piyasa, para, Fenerbahçe, maddi durum, manevi durum, ekonomik durum, şartlar. Ya ben dün Galatasaray'dan örnek verdim. Benim yani Allah göstermesin, benim Galatasaray taraftarı olmuş olsaydım şu anda Galatasaray'ın 7 tane eksiği var derdim. 3. forvet yok. Hocam Ahmet Kutucu var. Ahmet Kutucu forvet bile saymıyorlar. 10 numara eksiği yok. Mertens'in yerine kim oynuyor? Gabriel Sara oynar. Lan bırakın Türkiye Ligi'nde mücadele etmeyen takımlara karşı yaptığını. Allah aşkına Kayserispor gel bize gol at diyor. Öbürü gel bize gol at diyor. Öbürü gel bizi 3-0 yen de diyor. Şey yapsın diyor. Yani anlaşılmış gibi skorlar, anlaşılmış gibi maçlar, anlaşılmış gibi futbollar, bunun enteresan enteresan şeyler. Yarın bir gün ben göreceğim Liverpool karşısında. Real Madrid karşısında göreceğim ben Galatasaray'ı. Orada Gabriel Sara yıldız mı diyecekler? Buna da hiç top gelmedi. Biz de bunu topçu diye oynatıyoruz mu diyecekler. 30 milyon euro harcadılar Sara'ya. 10 numara alamıyorlar. Niye? Aldıkları 30 milyon euro. Üçüncü forvet alamıyorlar. Niye? Az forvete 70. Yedek forvete ne kadar verdiler malum. Yıllık ücretler sadece 2 tane forvete 40 milyon euro para alıyorlar. Leroy Sané'yi dünyaca ünlü yıldız diye getirdiler. Kaleci Bilal Bayazıt morallensin diye ikramda bulundu.
Neyse benim gördüğüm Galatasaray'a bir kaleci lazım. Yabancı Muslera ayarında. Bir tane stoper lazım. <laughs> Davinson'la, Cuesta'yla, Abdülkerim'le bunları hoşaf ederler. Birinden biri çaprazını koparsa, sezonu kapatsa bak bakalım nasıl yalama oluyorlar. Osimhen devre arasında gidecek. Afrika Kupası var. 1,5-2 ay yok. Tabi o zamana kadar sakatlanmazsa, başına bir iş gelmezse. Şimdi nasıl olsa bonservisini aldırdı. Geceleri akabilir. Performansı düşebilir. Hiç sıkıntı değil. Nasıl olsa yol alacak yeri buldu. Sağ beklere ihtiyacı var. Bak kaleci, sağ bek, stoper. Belki bir stoper daha ihtiyacı var. 4. Merkez orta saha 5. Barış Alper'in yedeği yok. Kanat lazım 6. Üçüncü forvet lazım 7. 10 numara lazım 8. Ben yine de 7 tane isim diyorum. Yani Fenerbahçe'yi eleştirin kabul ama rakibe de bakın. Sercan Hamzaoğlu diyor ki Aziz Yıldırım Benfica maçı sonrası oluşan havaya göre aday olabilir diyor. Bir şey söyleyeyim mi? Bu havayı aslında biz kendimiz yapıyoruz. Evet transferler geç kaldı. Evet şöyle böyle. Vallahi de billahi de bak ben Ali Koç'un gitmesini isteyen birisiyim. Bak yemin ediyorum ama şucu bucu adlandırmayın beni. Geçmişten de hatırlatayım ben size. Aziz Yıldırım döneminde de elemeye giderdik. Elenirdik, 3 kişiyi birden indirirdi. Yani Aziz Yıldırım döneminde de bu sıkıntıları yaşadık arkadaşlar. Paramızın en çok var dediğimiz dönemde yine bu sıkıntıları yaşadık. Şimdi gene paramız var. Eylül'de borçlar bitecek cümlesinin kurulduğu dönemde hani herkes diyor ki Fenerbahçe 2 tane transfer yapamadı. Ya yanlış anlamayın. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne girdi diyelim. Mustafa Hocam ne lazım? Fred'i yedekleyecek 8. Fred'i yedekleyecek yani Fred'den çok çok kaliteli bir 8. Kalecilerimizin hepsini Jortingen'i Mortingen'i yapacak bir kaleci. Sol kanat Kerem Aktürkoğlu. Hocam sola zaten Kerem alıyoruz. Kerem'in yedeği kim? Fenerbahçe'de bugün cevaplayamayacağınız soruyu söyleyeyim size. Sol kanadımız kim bizim? Diyelim ki 4-2-3-1'e döndük. Bugün döndük. Sol kanatta kimi oynatırsınız? Hocam Oğuz Aydın'ı oynatırız. Sağ kanatta kimi oynatırsınız? Hocam sağ kanatta kimi oynatırız? Oğuz Aydın'ı oynatırız. Oldu. Futbolcu ikiye bölelim. Klonlayalım. Keşke klonlama imkanımız olsa. Oğuz'dan iki tane yapar. Biri sağda biri solda oynar. Keşke Ferdi'yi klonlayabilsek. Sol kanatta Ferdi'yi oynatsak. Kerem Aktürkoğlu'nu alsak. Ferdi'yi alsak dönüşümlü oynasalar. Sağda Oğuz, bir tane daha Ferdi'yi klonlasak. Oğuz'dan Ferdi arkalı önlü oynasa. Türk kontenjanı, yabancı da yok. Vallahi bak çok güzel olur. Bize şu anda bile minimum 2 tane kanat lazım. Eğer dörtlü oynayacaksak, dörtlü istiyorsak. Jose Mourinho neden üçlü oynatıyor? Hadi buyurun bu kadroyu siz dörtlü oynatın. Bak ben oynatırım. Ben manyağım. Ben Archie Brown'u sol açığa koyarım. Çatır çatır bindirme yaptırırım. Çatır çatır bindirme yaptırırım. 4-4-2 oynatırım hatta. Manyağım çünkü ben. Brown ortalar, En Nesyri çakar, Jhon Duran çakar. Bu sefer de bir tane forvetim eksik.
Cenk Tosun hala sakat. Ne olduğunu kimse anlamıyor. Talisca forvet olarak kullansan dert. 10 numara kullansan daha bir dert. Başka forvet kim var? <laughs> Kimse yok. 4-4-2 oynayamıyorsun. 4-2-3-1. Archie Brown'u sol açığa koy. Sol bek. Levent Mercan'ı sol bek oynatır mısınız? Hocam kalitesi yetersiz. Tamam. Oosterwolde'yi koydum sol beke. Stopere kim oynatırsın Skriniar'la? Skriniar Yusuf Akçiçek. Çok güzel. Yedekleri Diego Carlos, Djiku, Becao. Vay babam vay. Bana sorsanız Diego Carlos, Becao, Djiku gönder. Amrabat gönder. Fred gönder. Bak Szymanski'yi 8'e çek. Talisca ile İrfan Can 10 numara oynasın. John Duran, En Nesyri, Cenk Tosun. Kötünün iyisi. Forvet dursun bunlar. Okey. Dorgeles Nene'yi aldın. Yedeği Oğuz Aydın. Olur. Sola Kerem'i aldın. Bir kişiyi daha al. Arkalı önlü oynasınlar. Bak 5 tane yabancı gönder. Livakovic'i gönder. 6. Gönder. Mimovic'i gönder. 7. 18 tane yabancı var. 7'sini gönderdin 11. 3 tane yabancı hakkın kalıyor. Kaleci al. Merkez 8 al. Bir de kanat oyuncusu al. Bak. Bu işte bu iş tamam. Uzun lafın kısası. Ben Jose Mourinho'ya kızıyorum. Bunları burada konuştu diye. Ama hak da veriyorum. Adam niye üçlü oynatıyor? Bak üçlü oynamasından kimse memnun değil. Herkes üçlü oynamasına kızıyor. Doğru. Gel gör ki adam dörtlü oynatacak kapasitede futbolcunun az diyor. Bugün dörtlü oynasa gözünüz kapalı Oosterwolde'yi stoper oynatırsınız. Brown'ı sol bek, Skriniar stoper, Semedo'yu sağ bek oynatırsın. Okey. Edson Alvarez'i çapa altı süper. Fred'i 8 oynatır mısınız? Tereddüt. Szymanski 8 tereddüt. Ama Fred ya da Szymanski'den birini 8 oynattın. 6 kişilik garantiledim bak. 10 numarada da Talisca'yı oynattın. 7 kişiyi garantiledin. Okey. Sağ açık, sol açık. Dorgeles Nene'yi sağ açık oynattın. 8. Oğuz Aydın'ı solda oynatmazsın. Oğuz Aydın'ın performansı papatya falı gibi. Bir iyi oynuyor, bir kötü oynuyor. Forvet'ini de hadi garantiledin. 9. Kaldı 2 kişi. Kalecinin hala tereddüt. Kanat yedeksiz çıkıyorsun. Vallahi işin tuhaf tarafı şu arkadaşlar. Bir cenderenin içindeyiz. Birisi kazanacak ya da birileri kazanacak. Ama kim kazanacak, nasıl kazanacak bilmiyorum. Aziz Yıldırım gelecek diyenler var. Saygı duyarım. Gelmeyecek diyenler var. Ki benim duyumlarımda Aziz Yıldırım'ın aday olmayacağı şeklinde. Ama daha önceki Benfica maçından önce söyledim. Fenerbahçe Benfica'yla ilk maçında kötü bir sonuç alırsa Aziz Yıldırım'ın konuşmaları çok enteresan olacak diye. Bugün yine aynısını söylüyorum. Maçın sonucuna göre Aziz Yıldırım'dan ben bir konuşma açıklama bekliyorum. Kabul. Ama nasıl olacak onu bilmiyorum. Bu arada En Nesyri korkuttu, antrenmana tek devam etti diye. Ya En Nesyri idmanda yer almadı arkadaşlar. Deniyor kendini. Şunu da söyleyeyim. Muhtemel 11 İrfan Can Eğribayat kalede, Mert Müldür, Skriniar, Oosterwolde savunma üçlüsü. Mecburen üçlü. Niye olduğunu da 2 saat anlattım. Ha şunu da söyleyeyim.
Mert Müldür'ü sağ bek, Oosterwolde'yi sol bek, Yusuf Akçık Skriniar'ı stoper koyup Oosterwolde'nin önüne Archie Brown'u, Mert Müldür'ün önüne Semedo'yu koyup oynatabilirsin. Gayet ofansif iki tane kanat oyuncusu. Savunma katkısı da yaparlar. Müthiş de katkı yaparlar. Orta saha ikilisine de Alvarez'i koy. Gerçi ligde oynatabilirsin. Burada oynatamazsın. Amrabat'ı koy. Yanına Fred'i koy. Okey. Talisca, Jhon Duran yap. Yine 4-4-2 gibi. 4-2-3-1 gibi çıkarsın. O da ayrı mesele ama ben belirteyim. Yani Mert Müldür, Skriniar, Oosterwolde savunma üçlüsü. Brown solda, Semedo sağda. İsmail, Fred, Szymanski orta üçlüsü düşünülüyormuş. Düşünülüyor, çok paslı bir orta üçlü. Hücum ikilisi Talisca ve Jhon Duran şeklinde. Dediğim gibi En Nesyri'de bir olay var. Bunu da hep birlikte çözeceğiz. Vallahi hakkımızda hayırlısı olsun arkadaşlar. Fenerbahçe muhtemel 11'inde konuşmuş olduk. Yani Jhon Duran'ı da konuştuk. Öbürünü de konuştuk. Berik'ini de konuştuk. Allah Fenerbahçe'nin yar ve yardımcısı olsun. Bugünkü maçı 1-0 olsa da kazanalım. Hocam maçı kazanırsak Ali Koç gidecek mi? Maçı kaybedersek Ali Koç gidecek mi? Arkadaşlar siz Ali Koççu musunuz? Azizci misiniz? Bilmem neci misin? Fenerbahçeli misiniz? Ben Fenerbahçeliyim de o yüzden diyorum. Fenerbahçe kazansın. 1-0 da olsa kazansın. 2-0 da olsa kazansın. Penaltılarda olsa kazansın. Kazanalım, Şampiyonlar Ligi'ne gidelim. Ayak bastı parası 30 milyon euro falan değil. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne gitsin. Pazartesiye kadar Fenerium'un yapacağı ciroyu söyleyeyim. 10 milyon eurodan fazla ciro yapmazsa ben Mustafa Hoca değilim. İki kanalda kapatırım. 10 milyon eurodan bahsediyorum. Millet sevinçle neler neler alır. Ya sadece Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi tişörtü çıkarsın kaç kişi satın alır? Yani. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Maç önü canlı yayınımız diğer kanalda. Kadıköy Sokak ana kanalda. Bakın 132 bin yazıyor ya. 133 bin olmak üzereyiz o kanalda da. Kadıköy Sokak ana kanalındayız. Maç önü canlı yayını, devre arası canlı yayını, maç sonu canlı yayını. Yani maç özeti canlı yayını. Orada olacak maçı yorumlayacağım yayınlar. Bu kanalda da videolarımız sürecek arkadaşlar. Hepinizi oraya da buraya da bekleriz. Hype atan arkadaşların elleri dert görmesin. İçinize doğan hissi bir skor tahmini falan varsa yazın arkadaşlar. Buraya not bırakmış olursunuz. Sevdiğinize, eşinize, dostunuza gösterirsiniz. Bak ben maçtan önce tahmin etmiştim. Tuttu, tutmadı falan filan diye. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.